Söylemek istediğim bir şey.
Ne?
Söylemek istediğim bir şey var mı?
Söylemek istediğim bir şey var. Heyecanlıyım. Çok merak ediyorum.
Evet, Tebriz'de bir günlüğüne beş parası kalmak. Söyle. Gel gidelim.
Çekmeye devam.
Hı? Arkadan mı çıktık? O zaman pazardan gider arkadan çıktık. Ha, burası iyiymiş.
Oh, biraz şey kırılır.
Ha?
Şimdi nasıl anlatayım?
Hı.
En son dün akşam da kaldık değil mi?
Şöyle. Heh, Allah'tan kocuk var. Şurası şu köşe müsait gibi.
Ha, biz para çekmeye buraya geldik.
Evet, şu köşe müsait.
Dımdızlak kaldık. Ee, bir yere gittik, sorduk nasıl yapabiliriz diye. Sahafları yönlendirdiler. Sonra ne olur ne olmaz diye hatta oradaki oteldeki adam şey dedi. Sizin konsolosluğu arayalım oradan soralım dedi. Konsolosluk da aynısını söyledi. Sonra biz buraya Sarraf'a geldik. Sarraf böyle e, hay, bizdeki döviz bürosu ama ne?
Hı hı. Yani Tebriz Darayı neydi bir şeydi unuttum söyledim.
Ha, e, buradan şimdi yanımızda pay, herhangi bir nakit olmadığı için adama şey dedik. Biz sizin hesabınıza para atalım. Buradakilerin çoğunda şey var, sarraflarda Van hesabı varmış. Van'da açılan bir Türk hesapları varmış. Onların hesabına nakit gönderdik. Onlar da bize elden parayı verdiler. Ee, normalde konsolosluk bire iki mi demişti? Yani tümen hala algılayamadık onu, <laughs> inşallah algılayacak.
Yani hani tümen olarak aynen. Elçiliği aradığımız elçilik bire iki veriyor demişti para.
Hı hı.
Ama e, buradaki adamlar oteldeki adam da aynı şekilde yaptı. Buradaki adamlar da aynı şekilde bozuldu. bire sekiz pardon bire on, bir nokta sekiz yani bin sekiz yüz aslında.
bir nokta sekiz.
Normalde paranız burada herhangi bir döviz bozdurma, yani şöyle sonuç olarak e, herhangi bir para bozdurmak istediğinizde e, paranızı bin sekiz yüze çarpacaksınız.
Bini bin sekiz yüze böyle çarpıyor, bölüyor değil mi? <laughs> Kafam karışıyor.
E, o tümen oluyor.
Borcu göstersene çaktım.
E, şurada şey
<laughs> iki bin T L'nin karşılığı.
hakikaten iki bin T L'nin karşılığı şey e, üç milyon altı yüz riyal.
Ha.
Pardon üç milyon altı yüz tümen. Paranın dönmediği yerde değişik para birimi bayağı yüksek.
Gerçekten şu tümen <laughs> hani riyal benim kafam karıştı. Aslında riyali hiç bilmeseydim hiç sıkıntı çıkmayacaktı.
Onda riyal ama orijinal para birimi, resmi para birimi.
Bu ne?
Tü-, tümen bunların e, halkının bildiği para birimi.
Tamam, bu normalde bunun adı riyal değil mi?
Bizim şey gibi Türk riyal ama adamın ağzına söylenen şey tümen, tuman.
Ha tamam. Aynı şey. Ama biz bir tarafından sıfır mıfır atmıyoruz ki. Sıfır.
O da var aynen, bunlar sıfır atıyor ya.
<laughs> Hayır, bir sıfır indiriyor.
Bir sıfır indiriyor, bilmiyorum, değişik.
Şey oluyor. Bundan, bundan sonra söylerken bir de şey diyor işte. altı yüz bin yerine altı yüz diyor.
Hı.
Ben iyice beynimi bıraktım gittim burada. <laughs> Matematik dersi almam lazım şu an.
Hakikaten değil.
Yani. Arkadaşlar hepinize merhaba. Videoyu kestik ama şöyle bir açıklama yapacağız. Ondan sonra devam edeceğiz videoyu.
Tamam, küçük bir açıklama videosuyla araya giriyoruz. Ee, biz İran'a giderken parasız gittik. Bunu zaten videoda bol bol anlattık zaten.
Yok şaka maka hakikaten parası gitti.
<laughs> Gerçekten parasız kaldık. Bu bazı insanların da başına gelebilir ya da yeterli parayla gittiğini düşünse bile parasız kalabilir diye bu ek bilgiyi anlatmak istedik.
Orada anlattık ama çok uzun, çok uzadı. Dedik sizin de kafanızı şişirmeyelim. Temiz olsun, net olsun. Hani az bilgiyle çok iş yapalım gibisinden bir şey düşündük.
Şimdi öncelikle biz e, İran boyunca aslında sürekli para işiyle uğraştık. Bazı bölgelerde çok daha rahat oldu ki bu genelde Tebriz, Tahran, İsfahan gibi büyük şehirler oldu ama güneye indikten sonra gerçekten büyük bir sıkıntı yaşadık ve tekrar kuzeye geri dönmek zorunda kaldık paramız bitmeden önce. Ee, şöyle ki İran'da herhangi bir şekilde parasız kalmanız durumunda yapabileceğiniz şey aslında tek bir şey var. O da birazcık güven istiyor. Bir sarrafa gideceksiniz.
Yani
Sarraflar çarşısına oraya gideceksiniz. Onun Türk hesabı varsa ki genelde dediğim gibi büyük yerlerde oluyor. Tebriz, Tahran gibi, özellikle Tebriz'de bu çok daha rahat oluyor. Onun Türkiye'deki hesabına para göndereceksiniz. Orada online bir şekilde ve sonrasında da kendisi size nakit olarak riyal verecek. Aslında bundan başka yapabileceğiniz hiçbir şey yok.
İran'da banka kartlarımız çalışmıyor. Daha doğrusu hiçbir şey banka kartı çalışmıyor. Ya da hesap kartı. Hiçbir şekilde elektronik sistemden para çekişi olmuyor maalesef. Cebinizde nakit götürmek zorundasınız. Götüremezseniz şayet diye bunları anlatıyoruz. Ee, yani az kalırsa ya da başka bir şey olursa diye. Dolar götürün, euro götürün ama bir şekilde para götürün. T L çok miktar olduğu için dolar, dolar veya euro götürmek daha mantıklı.
Dolar götürmek daha mantıklı.
Ee, T L'yi bozdurma, yani şey, doları bozdurabilirsiniz. Sağda solda sarraflar var, çarşılar var ya da exchange office'ler var. Mümkün mertebe doları bozdurabilirsiniz. Şu anki kurla, yani ortalama kur genelde değişiyor mu bilmiyorum da Google'dan bakmayın sakın. Ee, orada tanıdık Türk veya işte başka bir işi bilen biri varsa onlara sorun kuru, e, güncel kuru. Onlar size temiz bilgi verir. Dolar bozdurmayacak birisinden dolar kuru alın. Sonra bozduracak birinden bu dolar kuru üzerinden pazarlık yapabilirsiniz. Veya euro kuru neyse. Sarraf ise bir yerden sarraf bulun e, hesaptan. Van'daki hesap, Van'da hesabı olan birinden şey bulun. E, mümkün mertebe. Bu zor oluyor biraz ama biz bayağı uğraştık. İsfahan'da, Şiraz'da, şurada burada uğraştık. Ee, bir, bir, birinin tanıdığı olması gerekiyor Van'da, Türkiye'de onun hesabına para atmamız gerekiyor. O da bize kendi elinden riyal vermesi gerekiyor. Ama bu çok zor bir sistem. Ya da şey mi? Heritage Hostel mi? Onu da söyleyebilirsin.
Yani şöyle, biz bir noktadan sonra e, bu Şey olmadığı için, para sıkıntısı çektiğimiz için ve artık güneye doğru inmeye başladıkça para da bulamadığımız için galiba bunu İsfahan'da yapmıştık. Bir Heritage Hostel diye bir yer var. Orada da bir şekilde İngiltere hesabına bağlanıp kartınızdan pound üzerinden para çekip size istediğiniz e, parayı verebilir. Biz oradan dolar istedik.
Yani mümkün mertebe kasada, kasada varsa tabii.
İlla ki bir komisyon oluyor bu taraf varsa. Bu arada illaki bir komisyon oluyor. Ee, biz bu şekilde yaptık. Orada işte Tahran'da ve İsfahan'da var şu anda Heritage Hostel. Eğer ellerinde belli bir miktarda euro, dolar gibi bir para varsa sizin kartınızdan e, hesap çekip size nakit olarak verebilirler. Biz bu şekilde yaptık bir şeyde de.
Bunu ha, rica, rica ettik. Normalde halihazırda yapmıyor bunu. Gelin paranızı bize verin, karttan çekin ben size para vereyim demiyor. Biz rica ettik, öyle oldu.
Aynen öyle. Yani bu da bir ihtimaldi.
Yani.
Ee, biz bu şekilde para mevzusunu halletmeye çalıştık.
Yani, ya bu sistem böyle böyle işliyor.
Ha bu arada git, çok pardon.
Ha.
Bu arada gittiniz, paranız da var, yanında yeterli döviziniz de var. Mümkün mertebe ayakta dolaşan sarraflar var. Mutlaka göreceksiniz. Dolar, lira, euro diye böyle şey yapıyorlar zaten. Hem azdan bozuyorlar hem de güvenemiyorsunuz. Sonuç olarak e, oranın vatandaşı değilsiniz. O paranın sahte olup olmayacağını bilmiyorsanız bilmiyorsunuz.
Ki çok para var.
Ve bayağı böyle işte tomar tomar parayla geziyorlar. Gayet böyle yeni basılmış gibi paralar.
Bu şekilde.
Hani bir güvenemiyorsunuz. Sarraf aramanız, exchange aramanız her zaman daha iyi olur. Sonuçta bir e, kısıtlı bir bütçeyle gidiyorsunuz. Bir de onu <laughs> dolandırılarak harcamak istemez kimse. Mümkün mertebe exchange ofislerine gidin. Mümkün mertebe gittiğiniz zaman işte otele gidiyorsanız işte ki hostel daha keyifli oluyor. Bizim en çok keyifli vakit geçirdiğimiz yer de orası oldu, Heritage oldu. Oradan arkadaşlar edinebilirsiniz. Çoğu kişi zaten Türkçe biliyor. Türk olduğunuzu bilince zaten sizinle size yardımcı olmak istiyorlar zaten. Onlardan mutlaka yardım alabilirsiniz, bilgi edinebilirsiniz. O yüzden şimdi şey kısmına geçelim. Yani bu aslında tamamen işi ihtiyacı olan biri olursa diye her şeyi özetlemek istedik bu kısımda. Ama bundan sonra artık İran'daki, yani Tebriz'deki ilk günümüzde devam ediyoruz o zaman.
<laughs>
Dolar, euro.
Teşekkür ederim. Ha.
Lira lira.
Ha bunun şeyi yok. <laughs> İp olmayınca garipsedim.
Dolarları isteyen var. Dolarları isteyen, dolarları.
Burada açıklamayız var. İşte ben koyuyorum. Ha indi ya. İngi anlıyorum ya.
İran'a gelmişsen, yeni hat çıkartmak istiyorsan ama diyorlar ki olmaz.
Ha şey ha ha. Gel şu kenara gel.
Çünkü üç iş günü olması lazımmış bizim buraya geleli hat alabilmemiz için.
Hı hı.
Tatlı.
Hı?
Tatlı.
Ha aynen.
<laughs> Yani
Ee, geldikten üç iş günü sonra hat alabiliyorsunuz.
aynen bir iki gün sonra yani yani zaten resmi tatilleri.
Pasaport dedi. Cuma günü resmi tatil.
Aynen sonra da şey cumartesi günü geleceğiz hat almaya.
Şey.
Ne kadar dedi? kırk bin riyal tümen mi dedi?
kırk bin tümen aynen yani kırk tümen yani.
He.
Yani yirmi iki T L falan geliyor aşağı yukarı.
Ee, şey o içinde de beş gigabayt internet varmış.
beş olsan mı kırk bin tümen aynen.
beş gigabayt. Aynen sorduk vardı, var diye de daha yüksekleri var dedi ama.
Ee, Arkadaşlar hepinize merhaba. Şu an Tebriz'deyiz. Nurgül Hanım'la beraber. Görüyor musun sen? Ya görüyor musun sen? <laughs>
Geldim.
Ee, burası Tebriz Kalesi'nin bir parçası, hatta ön girişi.
Hatta şimdi göster arkadaşına.
Yok ya. Bundan önce veya bu, bu videodan önce veya sonra bir e, güzel bir sinematik e, video olacak muhtemelen. <laughs> Bunu da koyacağım. Şu an restorasyon aşamasında. E, güzel eski tarihi bir eser. Bu kadar sadece.
Çek çek.
Bakalım. Hı?
Dondurup okuyorlar.
Ha ha ha.
<laughs>
Hakikaten Tebriz'deyiz. Dondurup okumazlar. <laughs> Eee tarihi eserler şunlar bunlar, kültürü güzel ama her şey Farsi, anlamıyoruz.
İşte sanayi bir tarafta, kuyumcular bir tarafta, sarraflar bir tarafta, e, gözlükçüler bir tarafta, telefoncular bir tarafta. Güzel aslında. Sence öyle değil mi?
Hı, bence de öyle.
Şurada mesela yol üçe ayrılıyor. Ortadan otobüsler geçiyor trafiğe takılmadan. Bir gidiş bir geliş, bir de ortada bir başka bir şerit var.